Şimdi izleyicilerimizden de sorular e, gelmeye başladı. E, ama ondan önce, izleyicilerimizin sorularına yer vermeden önce birkaç e, istatistiği paylaşmak istiyorum sizinle. Borsa İstanbul'a dair böyle bugün birkaç analiz okudum. Yani bunlar kulağa iyi geliyor. Dolayısıyla iki bin yirmi beş için de umutlu olabilir miyiz diye sormak isterim. Mesela okuduğum bir yazı diyor ki Borsa İstanbul e, BIST yüz endeksi, e, evet Temmuz'da bir on bir bin puanla zirvesini gördü. Sonrasında satışlar oldu. E, düşüş eğilimine girdi ama yine de son dokuz yılın zirvesinde tamamladı yılı ve iki bin on beşten bu yana e, dolar bazında en yüksek seviyesini test etti Borsa İstanbul yüz endeksi diyor. Ve iki bin yirmi dörtte de en çok kazandıran sektörlere e, neler diye merak ettim, baktım. Mesela sigorta sektörü yüzde altmış yediden fazla kazandırmış. İletişim yüzde altmış yedi yine. Bankacılık, e, ticaret ve gayrimenkul yatırım ortaklığı sektörleri e, yani yüzde altmış yedi ile yüzde elli civarında e, kazanç sağlamış. Yani bunlar bence pozitif veriler. Dolayısıyla e, ihtiyatlı bir iyimserlik için bence ortam müsait. Ne dersiniz?
Ya şöyle, karamsar olmaya gerek var mı dersek karamsar olma lüksüne sahip olmadığımızı düşünüyorum. Yani eldeki malzeme bu. İşte aslında felsefik taraftan bakarsak Heidegger şunu söyler.
Hı hı, hı hı.
İnsanın hayatındaki tek hakikat, tek kesinlik ölümdür der ve buna yazgılı yürüyorsun. Şimdi diğer tarafta baktığımızda ekonomik kriz ya da olası dalgalanma kapitalizmin getirdiği aslında bir hakikat. Yani biz aslında belli dönemlerde, belli süreçlerde bu kriz atmosferine gireceğiz. O yüzden iki bin yirmi yedi yirmi sekizde benim biraz önce söylediğim gibi bir balondan kaynaklı kriz oluşması beklentim aslında bir hakikat. Çünkü sistemin böyle bir e, nasıl diyeyim defekti var.
Hı hı.
Böyle bir zayıf noktası var. Hatta bence güçlü noktası. Bu krizlerle birlikte daha da güçlenerek devam ediyor. Şimdi terse çevirip baktığımız zaman karamsar olup borsadan elimizi eteğimizi çekip harcamalarımızı ön plana çekip bir an önce o paraları işte gidip bir yerlerde yediğimiz noktada şöyle bir sıkıntı oluyor. Bir süre sonra o e, maddi döngüye yetişemeyeceğimiz bir hayata doğru ilerliyoruz. Yani bundan sonraki dönemde maaşla geçinirim kültürü bir miktar uzak kalacak bize. Yani mutlaka yatırım yapmaya devam etmek zorunda kalacağız. Tüm dünyadaki yatırım alışkanlıkları gibi Türkiye'deki alışkanlıkların devam etmesi lazım. Ha şu doğru. Ee, Sertaç işte biz nereden arttıracağız? Evet, esas sıkıntı burası işte. Bu dakikadan sonra tasarruf eğilimlerinin çok azalabileceği bir denkleme doğru ilerliyoruz. O tasarruf eğilimlerinin azalacağı bir denkleme doğru gittiğimiz için e, biz iki bin yirmi beş içerisinde kendini yüzdürebilen şirketlerin de bireylerin de iki bin yirmi altıda bu ekmeği fazlasıyla yiyebileceği bir döneme doğru gittiğimizi düşünüyoruz. O yüzden iki bin yirmi beşte karamsarlığa gerek yok ama mücadele edeceğimizi bilelim ve bunu doğru atlatabilirsek iki bin yirmi altıda da pozitif devam edeceğini E, altını çizelim. Yani burada bir iki senelik gerçekten olumlu gidebilecek bir süreç var. Genelde yatırımcıların üzgün olma nedeni şu. Aslında şuradan bir örnek vereyim. Bizim bu kadar popüler olmamamız lazım. Ne demek istiyorum? Sizin tanınmanız gayet normal. Fakat ben bir borsa aracı kurumu yöneticisi olarak geçen fizik tedavi için hastaneye gittiğimde direkt e, bir arkadaş yanıma yaklaştı, görevlilerden biri. Ya Sertaç Bey, bende şişe var, ne yapsak ki onu falan diye. Ben bu arada hani parmağımın nerede, yani benim bu kadar tanınıyor olmam normal değil. Yani e, Roubini zamanında çok popülerdi ama bir ekonomistin ben, benim gibi adamın bu kadar her gittiği yerde bir tanıdığının olması normal bir süreçten geçmediğimizi gösteriyor. Hani bu, bu asimetrik bir şey. Şimdi diğer tarafa doğru kafamızı çevirdiğimizde iki bin yirmi dört hakkında neden insanlar olumsuz? Şundan kaynaklı olumsuz. Hasbelkader son dönem elinizde çimsa yoksa çimentoların çok büyük bir çoğunluğu geride kaldı. Ya da Limak yoksa en dipten almadıysanız geride kaldınız. İlk aklıma geleni söylüyorum. Gittiniz havayolu şirketi aldınız. E, Türkiye'nin en değerli şirketleri Pegasus, Türk Hava Yolları neredeyse. Çok değerli şirketler. E, açıkta kaldınız çünkü geri geldiler bu şirketler neredeyse senenin büyük bir çoğunluğunda. Ama yanında havacılıkla ilgili yer hizmetleri alsaydık, T A V Havalimanları ya da Çelebi, tam tersine seneyi çok iyi kapatmış olacaktık. Biraz önce söylediğim gibi sektörü seçmek değil, hatta SEKTÖRÜN İÇERİSİNDEKİ DOĞRU KAĞIDI seçmenin bile çok ön plana çıktığı bir süreçten geçiyoruz. Diğer tarafa kafamızı çevirelim.
Çok doğru.
Ford Oto muazzam bir hareketlilikte bin lirayı iki kere gördü. E kafayı diğer tarafa çevirdik. Tofaş üç yüz elli liraya kadar görmesine rağmen Stellantis projesi bir türlü bitmeyip hatta rekabet kurulundan olumsuz tınılı bir haber gelmesinden kaynaklı bütün hareketini geri verdi. E şimdi sene içerisinde siz çok güvendiniz. E Türkiye'nin en değerli holdinglerinden birinin bünyesindeki çok değerli bir operasyona yatırım yaptınız. E zararla çıktınız neredeyse belli oranda. O yüzden evet, endeks rekorlara gitti, endeks yeni yerlere gitti ki bunların içerisinde hep bir beklentimiz vardı. Fakat yanlış tahtadaysanız ya da yanlış kağıttaysanız ya da proaktif bir destekle yönetilmiyorsa bu, yani bir yatırım danışmanı, bir sürekli aktif piyasa takibiniz yoksa açıkta kalabileceğiniz bir süreç var. iki bin yirmi beşte yine bu sürecin benzeri olacak. Ne zaman yan tahtalara doğru para akar? O para piyasası fonlarına park etmiş paranın çözülmesi lazım. Oradaki bir yüzde on çözülme bizim taraftaki coşkuyu da getirebilecek durumda. Çünkü yeni para girişi olmadan endeks tarafındaki bu rally'yi fiyatlayabilecek iştah henüz yok. Çünkü yabancı yok ortada. Yabancı Mayıs Haziran'da bir, benim mesela şahsen yanıldığım nokta burası. Ben yabancının bu kadar kendini sıfırlayacağını düşünmüyordum. Belli bir oranda baca-, bir bacağının burada kalıp çarpan etkisi olarak Türkiye'yi kullanacağını düşünüyordum. Fakat özellikle Trump'ın seçilmesi, Trump suikastından sonraki dönemde yabancının tercihinin tekrar Amerika borsası, daha doğrusu kendi ülkesi borsası ya da gelişmiş borsalardan yana değerlendirme süreci bir miktar bizim bize gelecek paranın önünü kesmiş oldu. Ee, Şöyle bir durum var. Ee, ana resimde baktığımızda gene yukarı yönlü bir endeks göreceğiz. Gene uzaktan baktığımızda endeksin rekor kırdığını görüyor olacağız diye düşünüyorum. Fakat yine doğru kağıdı seçmek çok kritik olacak. Elinizde belli bir yerde sigortalar yoksa, işte belli bir yerde iletişim yoksa, belli bir yerde perakende gıda yoksa oyunun dışında kalacağız. Perakende gıdada da mesela aklıma gelmişken şöyle bir örnek vereyim. Migros ya da BİM aldıysanız ya da Ülker aldıysanız pozitif bir yıl geçirdiniz ama şok aldıysanız tam tersine geçti. İşte tercihler gene iki bin yirmi beş için çok önemli olacak. Sektör değil, do-, sektörün içerisindeki doğru kağıdı bile bulmak önemli. Bir de şunu unutmayın. Warren Buffett'ın, Pir'in önemli bir sözü var. Herkesin korkak olduğu yerde cesur, herkesin cesur olduğu yerde korkak olun diyor kabaca. Şu an herkesin gerçekten çok tedirgin olduğu bir yer.
Doğru.
Doğru hisse senedi biriktirme döneminin burası olduğunu söyleyebilirim. Büyüme denklemi olduğu sürece dünyanın bu Sisyphos denklemin içerisinde kaldığını unutmayalım. Hep bir kayayı yukarıya taşıyoruz, hep geri yuvarlanıyor. Hep taşıyoruz, hep geri yuvarlanıyor. Hedeflerin bu kadar büyük olduğu, şirketlerin kendini geliştirmezse battığı, hatta çok zorlandığı bir süreçte borsanın şu an için durmaya lüksü yok. Bu iyi bir şey olarak anlatmıyorum ama para kazanabilecek kapılardan bir tanesi bu. Ta ki iki bin yirmi yedi yirmi sekiz eksenine kadar. Oraya kadar biz hala, e, bence ciddi anlamda hisse senedi taşımaya ama doğru hisse senetlerini aramaya devam etmeliyiz. O yüzden işimiz kolay mı? Değil ama borsanın yönü yukarı mı? Yukarı yol olmaya devam edecek bence.
Harika. Çok, e, siz net anlattığınız için ben hiç araya girip kesmedim açıkçası. E, Türk Hava Yolları'nın bugün bir açıklaması oldu temettü ile ilgili. Bir ekrana onu verelim istiyorum. Temettü de çünkü e, benim gördüğüm kadarıyla iki bin yirmi dört yılında bazı soru işaretleri yaratan bir süreç oldu. E, Türk Hava Yolları dedi ki kısaca, ben burada e, kendime not almıştım. Oradan okuyacağım. E, açıklamayı kimin yaptığını da söyleyeceğim hatta. E,